Ahlak polisi rahat bırakacak şeklinde efendim haberin başlığı. Temmuz'da göreve başlayan İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan ilk basın toplantısında dikkat çeken bir açıklama yaptı. Pezeşkiyan, ahlak polisinin sokaklarda kadınları tedirgin ettiğini söyleyen kadın gazeteciye ahlak polisi kadınlara karışmamalı, kadınların rahatsız olmamaları için durumun takipçisi olacağım dedi.
İran'da değil mi?
Evet, evet.
Vallahi ben e, İran'daki bu kanunları e, ve İran'daki kadınlara olan e, zulmü ve baskıyı görüyorum. Ama İranlı kadınları burada da görüyorum.
Burada da var. Burada ben de görüyorum.
Abla hepsi İran'dan buraya gelip burada kalan kadınların hepsi Adriana Lima gibi geziyor ya.
Çok güzeller. Vallahi çok çok güzeller.
He?
Ben de e, Marmaris'te gördüm.
Bak vallahi bak.
İki kardeşti. Çok güzeller.
Hangisi iki kardeş? Bir tanesi şey makyajcı.
Marmaris'te.
Onu mu diyorsun?
Yok yok, Marmaris'te gördüm. Ee, güzelce giyinmişler ama belli yani.
He, bizim burada arkadaşımız var İranlı iki tane de. Makyajcı evet.
Yok, çok güzeller.
Kalıcı makyaj falan yapıyor.
Ha yok. Ben Marmaris'te e, yan yana oturduk masada. Şöyle bir ben güzel kadına bakarım. Yani çünkü niye biliyor musunuz?
<laughs> Manyak mı diyor.
Bak, bakımlı, bakımlı, çok bakımlılar.
Ben diyor, ben diyor güzel kadına bakarım diyor.
Ama ikizlerdi sanki. Yok, takdir ediyorum canım yani niye bakmayayım?
Manyak mı bu ya? <laughs>
Takdir ediyorum yani ne güzel diyorum, gençlerdi, ikizlerdi ama.
Abla kapat kapat bak.
Peki.
<laughs> Lezbiyen misin nesin?
Bak Kerim Bey bunu yapmayın bana ya.
Güzel kadına bakıyorum diyor ya.
Böyle şey mi olur?
Kadın kadına bakar mı ya?
Bak yine aynı konuyu açtı. Şimdi kadın kadına iltifat eder miyi tartışmıştık efendim bundan çok hafta önce, belki bir ay önce. E size de iltifat ediyorlar. Her yerde görmüyor muyuz? Size çok iltifat eden erkekler oluyor. Ne yapacağız? Farklı mı düşüneceğiz?
Bana erkekler saygısından, hürmetinden ve yaptığım işten saygı gösteriyorlar.
Ha? E tamam. E tamam. E ben de o şekilde kadınlara olan,
Sen tanımadığın birine gösteriyorsun.
ama bakın o insanlar da size iltifat ediyorlar. Mesela sizi tanımıyorlar. Geçen ya oldu ya, karşılaştık.
Nerede?
Şimdi söylemeyeyim de yani. Alışverişte karşılaştık ya dedi. E, çok beğeniyorum Kerim Bey sizi. Çok güzel giyiniyorsunuz. Her gün size bakıyorum. Şimdi bunu söyleyen sizinle yaşıttı yani. Şimdi tutup da burada <laughs> bunu mu konuşacağız yani? Yok o niye böyle yanlış?
Ne bileyim, sapık mı?
Hayır niye böyle yanlış şeyler yani düşünüyorsunuz?
Sapık mı? İt mi, kopuk mu? Ne bileyim, herkes bir şey söylüyor yani.
Ya yapmayın Allah aşkına ya.
E söyledi, ay evet teşekkür ederim öyle mi diyeceğim lan?
Hay Allah'ım ya.
Bir sürü iti kopuğu var lan.
Ya. Ya onlar ayrı canım. O insanları zaten kendini belli eder öyle.
Daha öyle ya.
Biz e, güzel insana bakarız yani.
Belli eder mi?
E tabii.
Bu ülkede ne kadar gizli gay, biseksüel, homoseksüel, transseksüel, he?
Ha.
İpini koparmış var biliyor musun sen?
Vallahi ne diyelim.
<laughs> Nerede yaşıyor lan bu?
Ne diyelim. Türkiye'de yaşıyorum tabii ki.
<laughs> Ya abla geç hadi kapat da gidelim bak.
Nerede yaşayacağım? Peki efendim.
Ortalığı karıştıracağım şimdi.